Şimdi açacağım. Eğer su geldiyse. Evet, hiç su gelmemiş. Başka yerde bir kaçak var diye düşünüyorum. Çünkü çok hava bastık. Şuraya su gelmesi gerekiyordu. Gelmemiş. Bir yerde bir sıkıntı var. Boru kırılmış olabilir. Tıkanma var. Çünkü buraya su gelmiyor. Ona bakmam gerekiyor. Evet. Dostlar. Doğada bazı şeyler zor oluyor. Devam. Uzun uğraşlar sonrasında buradan havalandırma yapmayı denedik ama burası tabi seviyenin altında olduğu için buraya havalandırma olmuyor. Sadece burada su gelip gelmediğini kontrol ettik. Şu borunun üst kısmı şuradan tam yukarıda. Yukarıda ağaçların olduğu yerde zaten oraya kadar çıkıyor. Diğer kısmı ise şimdi tepe noktasını bulup oraya havalandırma yapacağız. Havalandırma için bir tane üçlü T getirdik. Evet, üçlü T şu şekilde. Daha önce de yapmıştık yine. Şuradan havasını buradan atmasını istiyoruz. Çünkü bütün çalışmaların sonucunda istediğimiz sonucu elde edemiyoruz. Tepe noktasından sanırım oradan su geçmiyor. Havadan dolayı havasını atamıyor. Biz şimdi oraya doğru gideceğiz. Tepe noktasını tespit ettikten sonra kazacağız çapayla ve boruyu kesip bu üçlü T'yi koyacağız. Bakalım ondan sonrasında damacanaya su geliyor mu gelmiyor mu tekrar kontrol etmek için yine aynı noktada buluşmak üzere diyelim. Buyurun arkadaşlar. Havalandırma yapmak istediğimiz yer burası. T'yi koyacağımız yer. Burası diye öngördük. Çünkü bu şurası bir tepe noktası. Bundan sonrası aşağı doğru meyilli bir nokta. Biz tahminimiz şuradan şöyle virajdan geliyor geriye. Şu şekilde geriye. Şöyle şurasını gösterelim. Şurada bir tereddüt var aslında. Burası mı burası mı diye. Bu patikeyi takip ediyor su. Buradan gelmiş bu şekilde geçip o noktaya ulaşıyor. Tahminimiz orasını kazacağız ve oradaki boruyu bulduktan sonra kesip bu T'yi koyacağız ki bakalım havalandırma yapabilecek mi? Su çünkü buradan geçmiyor, tıkanıyor burada su. Böyle bir işlem yapacağız bakalım şimdi. Eğer yaptığımızdan sonuç alamazsak eğer tekrar normal bir tane puşütle tekrar bağlayacağız. Orasını kapatacağız. Şu anki denememizden tahminim olumlu sonuç alacağız. Kazmaya başlıyoruz burasını. Belki de puşut bile vardır burada. Şimdi biraz genişleteceğiz.
Evet, burası. Burası yavaş yavaş genişledikten sonra boruyu kesip bunu takacağız buradan. Bakalım buradan havasını atıp su ileriye doğru gidecek mi buradan? Bu da yüksek oldu. Şöyle bakarsan.
Hacı orası yüksek.
Allah Allah. Olamaz ya Engin.
En az var ya 20-25 santim orası yüksek.
Allah Allah. Su terazisi getirseydik keşke.
Nasıl tespit ederiz onu?
Olamaz ya Engin. Ya orası tepe noktası olursa mesela eğer bulamazsak işin riski zaten burada su dolu olacağı için havalandırmanın bir anlamı kalmayacak. Evet, az önce tepe noktası dediğimiz yerden tereddüte düştük. Burası daha tepe gibi geldi. Hala tereddütteyiz gerçi de. Şimdi burasını deneyeceğiz. Burada burayı bulduk. Şuradan şuraya şöyle şu şekilde aşağıya doğru gidiyordu. Biz buradan keseceğiz şimdi. Kesip T'yi buraya koyacağız arkadaşlar. Bakalım sonucu elde edebileceğiz mi? Gerçekten bu uzun kendiliğinden akan sularda bu tür sorunlar mutlaka karşılaşıyor herkes. Biz de hep deneme yoluyla devam ediyoruz. Şimdi kesiyorum bakalım. Oradan şöyle yaklaşırsan içinde hava varmış mı onu da görmüş olalım bakalım. Hava varsa zaten havasını atacak gelince. Şöyle keseceğim şuradan. Bakalım. Evet. Yaklaş hocam. Evet, gerçekten müthiş bir hava var.
Nokta atışı.
Evet, havayı attık. Hava vardı, az önce ses duyuldu. İnşallah duyulmuştur.
Kesildi abi.
Kesilmesi normal. Çünkü hava vardı. Az sonra yeniden gelebilir buraya su. Gelmesi lazım yani. Şöyle şuralarını şey yapalım. Suyun geldiğini görelim buraya. Sonrasında bağlayacağız. Evet, burada tepe noktası dediğimiz yer burası. Eğer çok yaptığımız işlerde hayal kırıklığına uğruyoruz. Şu an su gelmiyor. Gelmeye başlayacaktır diye ümit ediyoruz. Evet, Gelmeye başladı.
Evet. Bravo.
Aşağıda aktığı gibi gelmesi gerekiyor ama Şimdi dolu dolu yani biraz daha dolması lazım suyun. Bakacağız şimdi. Evet, kendi akışına geçmeye başladı. Bakalım istediğimiz kalınlıkta gelirse. Evet. Şu anda tahminim kaynaktan çıkan su komple geliyor gibi durmaya başladı. İnşallah. Evet. Şu şekilde. Ben boruları düzelteyim. Şimdi buraya havalanma yeri yapacağız. Kendi akışında şu anda su, yaklaş biraz hocam. Şu şekilde. Buradan ilk kestiğimizde havası çıktı. Bilmiyorum duyuldu mu? Gayet güzel akışı sağladı. Şimdi buraya yine hava yaparsa eğer buraya şunu koyacağız. Şuradan gelen su buradan gidecek. Şu üstten de boruyu bırakacağım. Buraya bağlayacağım. Şu şekilde buradan havasını atmış olacak. Dostlar, bu hatla epey zamandır uğraşıyoruz. Alt kısımları geçen sene bitirdik. Şu anda orada bir sorun yok. Fakat suyun ilk çıktığı noktayla bu damacana arasında bir sorun yaşadık. Bu sorunu daha önce yaşamamıştık. Hattı da bilmiyorduk. Kameramanımız Fatih ile birlikte epey gezdik. Bütün arkadaşlarımız da geldi hemen hemen buraya. Şimdi bunu yapma fikri de az önce kahvede Yaşar Aga ve Said Agam'la birlikte konuştuk. Onlardan akıl danıştım onlara. Çünkü onlar bu işleri yıllardır yapıyor. Tecrübe sahibi insanlar. Onların tecrübelerinden yararlandık ve buradaki sorunu onlar sayesinde, yani buraya gelmeden kahvede sorunu tespit ettiler ve geldik biz de. Şimdi bunu bağlayacağız ve inşallah damacanaya suyun gittiğini de çekeceğiz dostlar. Şimdi bağlıyorum buraya artık. Yavaş yavaş şunu sökeyim. Rahat hareket etmek için söküyorum şimdi bunu. Şimdi suyun buradan, hatta bağlamadan suyun içinden gidip gitmediğini de kontrol edeceğiz buradan. Önce bir tarafı, şu tarafı takalım. Sonra bu tarafını takıyoruz. Şu şekilde. Şimdi bunu artık takabiliriz. Evet, burası oturdu. Evet. Özellikle de çok açtım ki şöyle esneme yapsın buradan. Evet, oturdu. Şurada şunu da tespit edeceğiz sonra. Burada su birikiyor mu birikmiyor mu? Eğer buradan taşıyorsa tepe noktasının tam olarak burası olmadığını da anlamış olacağız. Göreceğiz bakalım şimdi. Evet. Tepe noktası burası olmadığını anladık şimdi. Yok. Bakıyoruz.
Evet. Tepe noktası burası değil. Su buradan taştığına göre tepe noktası diğer taraf. Şöyle kaldıralım biraz daha. Şöyle yaptığım zaman tepe noktası burası oluyor gibi. Evet, şu kadar bir mesafeye ihtiyacımız var bizim. Şöyle olursa sorun yok gibi duruyor. Yani borunun biraz yukarıda durması gerekiyor. Yani bunu suni olarak da yapabiliriz. Eğer tepe noktasını başka yerde istemiyorsak, bakalım şimdi bir deneme yapalım. Evet, 10 saniye, 2 saniye, 5-10 saniye. Şimdi öbür taraftan da alayım ben. Hocam. Yani az önce havasını aldık ama burada sorun olduğunu yine görüyoruz. Buradaki problem az önce dediğimiz gibi tepe noktası burası değil. Şimdi biz şurada test ediyoruz. Yukarı kaldırdığımız zaman boruyu tepe noktası elde etmeye uğraşacağız şimdi burada. Bakalım elde edebileceğiz mi? Eğer borunun içinde su kalmazsa onu geçmişiz anlamına gelir. Şu an çok az bir fark var. Evet, ne taşıyor ne de su gidiyor. Yine yetmedi. Yine yetmiyor. Bu kadar mesafe de yetmedi. Evet. Bu da yeterli gelmedi ya.
Zaten havada kalamaz. O yüzden mecbur.
Evet. Evet dostlar. Şimdi tepe noktasını burası diye tahmin ettik. Fakat havalandırmayı açtığımız noktada yine su buradan çıktı. Şimdi suni tepe noktası oluşturuyoruz. Yani tahmini şu noktalardan daha yüksek hiçbir yerimiz olamaz. Eğer buradan da su taşmaya devam ederse başka bir sıkıntı var anlamına geliyor. Hiç uğraşmaya gerek yok yani. Başka şeylere bakacağız yani. Havalandırmadan değil, başka bir şeyden vardır diyeceğiz.
Ben tutayım.
Su gelmedi değil mi daha oraya?
Gelmedi.
Evet, şimdi evet, suni Evet, tepe noktası burası.
Kesinlikle tepe noktası oldu.
Şimdi buradan <clears throat> su geliyor.
Su da geliyor. Su burada bak.
Nerede? Heh. Evet, su gözüküyor hocam. Şimdi su buradan gelip buraya inecek.
Devam ederse sorun yok.
Eğer devam ederse sorun yok. Çünkü burası gerçekten en tepe noktası burası diyebiliriz. Hatta şöyle şunları koyalım.
Hatta yukarı bile kaldırabilirsin.
Şöyle daha fazla şey olsun. Ama bunun tam ortada olması gerekiyor. Şöyle. Evet. Şurası tepe noktası. Şimdi suyumuz nerede? Su burada. Bakalım ne yapacak. Yavaş yavaş yükseliyor su. Geliyor. Evet. Normal şartlarda buradan çıkması gerekiyor suyun. Eğer başka bir yerde bir havalandırma gibi bu nokta civarında bir havalandırma varsa karşı tarafta su tabii ki buradan da çıkamayacak. Oradan az önce yaptığımız gibi atacaktır su. Bekliyoruz şu anda. Şu an pek fazla ilerlemedi buralarda su. Neyse bekleyelim bakalım biraz. Şurada şu anda su. Şu şekilde suni bir tepe noktası oluşturmuştuk. Şöyle şurası şu anda yukarıda. Suya bakalım. Su da içinden geçiyor. Belli oluyor mu? Evet, suyun geçtiğini görüyoruz. Boru dolacak. Eğer tepe noktamız burası değilse, bu kadar mesafe değilse buradan yine taşma yaşayacaktır. Yine başka bir sorun var anlamına gelir. Bakalım buradan istediğimiz sonucu elde edebilecek miyiz? Şöyle. Diğer tepe noktası da şurada tam karşıda diye düşündük. Şu anda onun mesafesinin üzerindedir diye tahmin ediyoruz. Şu şekilde.
Evet dostlar, bu akşamlık bu kadar diyoruz. Şimdi kendimiz suni bir tepe oluşturduk. Havalandırma noktası. Buraya yarın öbür gün yine geleceğiz. Şu anda gördüğümüz kadarıyla bir sıkıntı yok gibi duruyor ama ilerleyen saatlerde, atıyorum bir saat sonra daha farklı bir şey de olabilir. Yani buradan da taşma ihtimali olabilir diye düşünüyoruz. Gerçi düşünmüyoruz buradan taşmasını da. Ne olur ne olmaz. Eğer tepe noktası burası değilse başka bir problem olduğunu göreceğiz. Şimdilik bu kadar diyelim. Önümüzdeki günlerde tekrar videoları birleştirip sonuca ulaştığımız zaman size mutlaka bildireceğiz dostlar. Arşiv yapıyoruz. Yavaş yavaş videoları bitirdikten sonra sizin izlenimlerinizi sunacağız. Görüşmek üzere şimdilik.